Evet, sıradaki adımımız Brand Store oluşturma arkadaşlar. Brand Store nedir? Yani sizin marka mağazanız anlamına gelir. Şimdi herhangi bir listeye girdiğimizde, örnek olarak incelediğimiz listeye girelim. Şimdi sizin eğer bir mağaza store'unuz yoksa başlığınızın altına sadece markanız yazar. Ancak bir mağaza store'u oluşturduysanız bu şekilde sizin örnek olarak markanız Amazon'da ticaretse Visit Amazon'da ticaret store olarak burada gözükür. Bir müşteri buraya tıkladığında sizin oluşturduğunuz store'a gider arkadaşlar. Store bu şekilde gözükür. Buraları kendiniz dizayn ediyorsunuz. Buradaki yaratıcılık biraz da size kalmış. Biz buraya Brand Store diyoruz. Etkili mi? Evet, biraz da olsa etkili oluyor arkadaşlar satışlar için. Yani ürün satışınızdan ziyade aslında burada bir ürününüz varsa bu bölümün size pek de etkisi olmuyor. Burası daha çok birden fazla ürününüz olduğunda tüm ürünlerinizi güzel bir şekilde sergileyeceğiniz bir ana sayfa gibi düşünebilirsiniz. Peki bunu nereden yapıyoruz? Amazon Seller Central panelimize geldiğimizde hemen açılan menüye tıklıyoruz. Bakın burada Store var. Burada Manage Store bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Bu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Burada Create Store'a tıklıyorum. Burada bana Amazon'da marka tescili yaptığım markalarımı gösteriyor. Hangisi için bir store oluşturacaksam yanındaki Create Store'a tıklamam gerekiyor. Hemen buradan Create Store'a tıklıyorum. Şimdi bu şekilde beni edit sayfasına yönlendiriyor. Öncelikle ne yapmam lazım? Buraya bir marka ismi yazmam lazım. Markamın ismini buraya yazıyorum. Örnek olarak buraya deneme dersi yazdım. Bir tane logomuzu yüklenmesini istiyor. Hemen bir tane ürün görselimizi yükleyelim. Ürünümüzün görselini buraya yükledik. Bakın burada bilgisayar versiyonu ve mobil versiyonu nasıl görüneceğini size gösteriyor. Hemen burada opsiyonel bir açıklama yazmak isterseniz buraya SEO odaklı olması için ana anahtar kelimemizi yazalım. Buraya SEO uyumlu olması için ana anahtar kelimemizi yazdım. Burada logonun gösterilip gösterilmeyeceğini soruyor. Aslında burası size kalmış. Tamamen özelleştirebilirsiniz. Şimdi burada ürün tipinin görüntülenmesi gerektiğini bize soruyor. Bir uzun model, bir de kare model var. Burada kare seçmenizi öneririm. Çünkü kareyi ekranın içinde konumlandırmak uzuna göre daha kolay olur ve daha güzel bir görüntü yaratır. O yüzden burada karede kalmasını tercih ediyorum. İsterseniz burada uzun da seçebilirsiniz. Dediğim gibi bu brand store tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir durum. Buradan next diyorum. Şimdi bu benim mobil versiyonumda düzenleyeceğim bölümler. Bu da benim bilgisayar versiyonunda düzenleyeceğim bölümler. Biz buradan bilgisayar versiyonundan ilerleyelim. Siz buradan mobil versiyondan da ilerleyip ona göre dizayn edebilirsiniz. İsterseniz burada bir Türkçe'ye alalım.
Şimdi sayfa meta açıklaması diyor. Buraya isterseniz sayfanıza bir açıklama yazabilirsiniz. Buraya bir deneme Brand Store mağazası olarak yazdım. Şimdi burada şablonumuzu bize seçmemizi istiyor. Bakın içerik bölümleri taşıyarak, ekleyerek veya silerek herhangi bir şablonu özelleştirebilirsiniz. Şimdi burada ekranımda görüntülenmesi gereken şekilleri seçmem gerekiyor. Hazır şablonlar var. İstersem sıfırdan da ilerleyebilirim. Buradan hazır şablonlardan birini seçebilirim. Örnek olarak şununla ilerleyelim. Bakın bu şekilde gözükecek. Buralara ürün ekleyebilirim, resim ekleyebilirim. Sayfa oluştur diyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an ana sayfamız oluşturuldu. Şimdi buraya ilk girişe bir görüntü yükleyebilirim. Bir görüntü sayfası buraya koymuş. Hemen buradan resim yükle diyelim. Bu tarz resim yükleme, video yükleme adımlarında Türkçeyi İngilizceye çevirin, hata verebilir. Buradan hemen İngilizce alalım. Upload image diyelim. Şuradan üçüncü görselimizi buraya yükleyelim. Evet, şuradan görünmesi gereken alanı seçebilirim. Şöyle örnek olarak seçim yapalım. Buradan crop diyelim. Hemen aşağı iniyorum. Burada See Details dediği bir ürününüzü ekleyebilirsiniz. Mesela buraya ASIN'inizi yazdığınızda ürününüz burada gözükür. Şurayı delete diyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi 4 farklı alan karşıma çıkıyor. Buralar nedir? Buraların üzerine tıkladığımda sağ tarafta istersen bir yazı, istersen bir resim, istersen yazılı bir resim veya tıklamalı bir ürünü ekleyebilirim buraya. Ya da direkt ürün de ekleyebilirim, direkt video da ekleyebilirim. Örnek bir tasarım yapalım. Örnek olarak şuradan ilk metini ekleyelim. Bakın metini seçiyorum. Buraya bir metin yazıyorum. Buraya örnek olarak ürünümün birkaç özelliğinden bahsettim. Şimdi burada tekrardan yan tarafına tıklıyorum. Buradan ürünümü de direkt ekleyebilirim aslında. Çünkü sol tarafında özelliklerine bahsettik. Sağ tarafında ürünümü koyabilirim. Buradan Product'a tıklarsam benden ASIN isteyecek. Ürünümün ASIN'ini yapıştırdığımda search dediğimde direkt burada ürünüm aşağıda çıkıyor. Buradan add diyorum. Bakın gördüğünüz gibi hemen yan tarafına ekledi. Şöyle bir farklılık da yapabilirsiniz. İsterseniz örnek veriyorum şuraya image diyebiliriz. Buradan resim ekleyebiliriz. Örnek olarak şunlara resim ekleyelim. Şöyle yapalım, hatta şunu yukarıda kullandık. Bunu değiştirelim. Şimdi görselleri ekledikten sonra isterseniz alt tarafında bakın burada ürün bölümü var. Buraya ürününüzü arattırıp resim üzerine bu ürünü ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani müşteri buraya klik yaptığında, tıkladığında ürününüze gider. Hemen şuna da ekleyelim.
Hemen buradan search diyelim. Buradan ekleyelim. Burası tamamdır. Şimdi isterseniz bir kontrol edelim. Bakın burada görüntüle bölümü var. Buna tıkladığımda yaptığım dizaynı bana burada örnek olarak gösterecek. Burada koyduğumuz giriş ekranımız, burada açıklamalarımız. Bakın burada ürünümüz var. Direkt tıkladığında bizim ürünümüzün listesine gider. Hemen şu aşağıdakilere bakalım. Bakın bunlara da link gibi koyduğumuz için direkt tıkladığında bizim listelerimize gidecek. Örnek olarak sağ taraftakine tıklayalım. Gördüğünüz gibi direkt ürün listemize yönlendirdi. Şu tarafa da resim koyabilirsiniz. Hemen buradan edit bölümüne dönüyorum. Bakın şuradaki bölüme tıkladığımda sağ tarafında görüntü yükleme bölümü var. Buradaki pikselleri size zaten belirtiyor. Örnek olarak bu bölüm 3000'e 600 pikselmiş. Buna göre resimlerinizi yine Canva'da dizayn edip burayı ona göre şekillendirebilirsiniz. Buradan upload diyelim. Ana resmimizi isterseniz koyalım. Buradan crop da edit diyelim. Şu şekilde yapalım. Örnek olması için. Hemen buradan done diyorum. Aşağı iniyorum. Şimdi bizim hazır şablonumuzda olan şekli bu şekilde. Mobile'e bakalım. Mobile'de de bu şekilde gösteriyor. Buraları dediğim gibi siz kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Şimdi buraya ekstra bir şeyler daha eklemek istediğinizde bakın burada Add New Section bölümü var. Buna tıklarsanız burada eklemek istediğiniz bölümler çıkar. Burada farklı farklı çeşitlere ulaşabilirsiniz. İsterseniz birden fazla ürününüz varsa bu şekilde toplu bir bölüm koyabilirsiniz. Eğer bir kategoride farklı farklı ürünleriniz varsa burada kategori resminizi koyup altına ürünleri dizayn edebilirsiniz. Bu şekilde videolar, arka planlar veya bir galeri koyabilirsiniz. Örnek olarak bir galeri seçelim. Hemen buraya tıklayalım. Başlığını burada belirtelim. Hemen buraya bir dosya yükleyelim. Şuradaki tüm resimlerimizi buraya ekleyelim. Bakın bu done diyelim. Birinci resmimiz. Şuradan 2'yi seçiyorum. İkinci resmimi ekledim. Bu şekilde kaydırmalı bir bölüm yaratabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada farklı çeşitler var. Add New bölümüne tıklarsanız buradan istediğiniz her türlü dizaynı yapabilirsiniz. Peki dizaynı yaptıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? En üst tarafta yayınlamak için gönder butonu var. Buraya tıkladığınızda Amazon yetkilileri sizin mağazanızı kontrol ediyor. Herhangi bir ihlal durumu veya hatalı bir bölüm yoksa direkt onaylıyorlar. Sizin de bu şekilde hazırlamış olduğunuz brand store'unuz hazır hale geliyor arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.